Hazreti Muhammed Efendimizin sakalı şerifini görmek ve öpmek isteyen vatandaşlar Adıyaman Çarşı Camii'nde uzun kuyruklar oluşturdu. Çarşı Camii'nde cuma namazı sonrasında ziyarete açılan sakalı şerifi görmek isteyen vatandaşların oluşturduğu kuyruk cami dışında metrelerce uzadı. Sakalı Şerif'in ziyarete açılması ile vatandaşlar görevliler nezaretinde Sakalı Şerif'i Mevlid-i Şerif ve dualar eşliğinde öperek dokundu.
Açma şeyini falan alayım mı?
Gözyaşlarını tutamayanlar ve kendilerinden geçen vatandaşlar cami içerisinde yoğunluğa neden oldu. Kuyrukta bekleyen onlarca kişi Sakalı Şerif'i öpmek isteyince izdiham yaşandı. Kadir Gecesi'nin tüm İslam alemine hayırlar getirmesi temennisinde bulunan Adıyamanlılar, Hazreti Muhammed'in yaşamının örnek alınması gerektiğini ve Sakalı Şerif'e dokunabilmenin her Müslümana nasip olmasının dileklerini ifade ettiler.
Malumunuz Müslümanlar e, Peygamberimizin tıraş sonrası mübarek saçlarını alırlardı. Tarihten bugüne kadar gelişi tevetüren gerçektir. Ondan bize kadar, ondan bize kadar gelmiştir. Hepsi bir hatıradır. Hatta İslam komutanlarından Halid bin Velid İslam ordusunun başkomutanıdır. Peygamber Efendimizin bir saç telini başın üstüne koymuş. Bu baş sana fedadır ya Resulullah. O saçı ömür boyu e, başın üstünde sarın altına taşımıştır. Genelde e, her yıl Kadir Gecesi'nden önce öğlenle ikindi arasında Çarşı Camisi'nde tavaf edilmektedir. E, ikindi ile e, akşam arasında, arasında da Kap Camii'de tavaf edilmektedir. E, yani Adıyaman'ın durum bundan ibarettir.